Husustan bahsedeceğim. Göreve geldiğimizde 6 Mart 2020 hemen 13'ünde pandemi ilan edildi ve Sayın Valimizle omuz omuza vererek ben de yeni bir belediye başkanıyım. Daha 5. gün pandemi ilan edildi. Onun destekleriyle, onun tecrübesiyle, onun devlet adamlığıyla o günleri atlattık. Aradan zaman geçti. Sayın Valimiz tabii bizim en büyük danıştığımız fikir abimiz, devlet adamımız, mülki amirimiz. Onların destekleriyle geldik ve bir deprem yaşadık. Depremde de Sayın Valimizle belediyemizi omuz omuza vererek Yalova halkı adına orada gereğini yaptık. Allah kendisinden razı olsun. Onun destekleriyle Yalova'mızı bugünlere getirdik. 5 yıllık emeği yani inanılmaz iyi, kusura bakmayın. Biraz da duygusal anlamda Sayın Valimizi yollamak istemiyorum ama yani Ordu çok şanslı, vali gibi bir vali kazandı. Allah Sayın Valim yolunuzu açık etsin. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Vekilim, protokolümüzün değerli üyeleri, sevgili misafirler, hayırlı akşamlar, afiyet olsun. Bu akşam burada bir veda yemeği için birlikteyiz. Vedalar hep hüzünlü olur ama devlet, yani mülki amir olmak, yani devlet memuru olmak da öyle. Maalesef hayatın içinde bunlar yaşanması gereken şeyler. Biz Yalova'mıza en uzun süre valilik yapan değerli valimiz Muammer EROL valimiz 5 yıl. Dolayısıyla çok kritik dönemler de geçirdik, yaşadık. İki büyük seçim, sonra farklı işler. Her zaman onun tecrübeli bir vali olması, şehrin abisi olması bize hep avantaj oldu, elimizi rahatlattı. Bu manada biz ondan hakkını helal etmesini istiyoruz. Bizden yana varsa hakkımız helal olsun. Yine Yalova küçük bir yerde ama stratejik olarak, bulunduğu konum olarak küçüklüğünün tersine işleri özelinde biraz zor bir yerde aslında geçiş ili olması açısından. Bütün Türkiye'nin toplamından oluşan, Türkiye hülasası olan bir il olması açısından Sayın Valimiz vatandaşlarımızın hepsine, çünkü çok farklı insanların yaşadığı, bir arada yaşadığımız bir yer Yalova'mız, hepsine hiç ayırt etmeden abilik, bazılarına babalık yaptı. Bu manada da halkın aklında, fikrinde, kalbinde hep devlet babayı yaşattı ve hatırlattı. Allah razı olsun. Şimdi büyük bir ile gidiyor. Ülkenin kuzeyine, doğusuna doğru. Orada da çok başarılı işler yapacağından hiç şüphemiz yok.
Rabbim yolunu açık etsin. Sağlıkla, huzurla, çocukları, torunlarıyla, hanımefendiyle birlikte nice yıllar diliyorum. Biz her zaman yine Ordu'ya yolumuz düştüğünde valimiz biliyoruz ki kapısı bize hep açık. Allah kendisinden razı olsun. Sağlık, sıhhat diliyorum. Herkese afiyet olsun.
Efendi, değerli milletvekilimiz, Yalova protokolünün kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, yöneticileri, bugün burada bu önemli akşamda bir aradayız. Ben de her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sayın Valim, 5 yıl boyunca siz de eminim bu tespitime katılacaksınız. Yalova halkı kimseyi protokol olarak sevmez. Protokol icabı da sevmez. Eğer bu akşam buraya bu sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, Yalova'mızı oluşturan kıymetli bu anlamda protokol sevinçle, muhabbetle bu sofraya geldiyse gerçekten arkanızda çok güzel bir hayır dua, çok değerli hizmetler ve her birimizin hatıralarında çok güzel sayfalar bırakmışsınız. Allah sizlerden razı olsun. Tabii hayatta hepimizin üstlendiği roller var. Ben milletvekiliyim. Sayın Valimiz vali olarak değişik mülki idarenin değişik noktalarında devletimize hizmet etmiş. Bugün bu masanın etrafında bürokratik anlamda da değişik rolleri, sivil toplum anlamında da değişik rolleri üstlenenler var. Ama hayat bu sahip olduğumuz rollere, elde ettiğimiz bu görevlere sığmayan bir genişliğe sahip. Biz sadece görevlerimiz icabı değil, inandığımız, gayret ettiğimiz, gece gündüz mücadelesini verdiğimiz büyük ve güçlü Türkiye ideali hususunda da Sayın Valimizle görevlerimizin çok ötesinde bir abi kardeş olarak mücadele ettik ve onun bu ideallere bağlılığına, bu idealler uğrunda verdiği emeğe, fedakarlığa an be an şahitlik etmiş bir kardeşi olarak kendisine şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Ordu şehrimize de en üstün hizmetleri ortaya koyacağına, o şehirde de böyle hayır dualar oluşturacağına yürekten inanıyorum. Zira görevlerimiz gelip geçici. Hayatta elde ettiğimiz roller gelip geçici. Ama bizim için esas kalan insanların kalbinde, toplumun hafızasında hayırlı hizmetleri, hayırlı duaları arkamızda bırakabilmek. Bugün şehrimizde Sayın Valimizi uğurlamıyoruz.
O her zaman Yalova halkının kalbinde, bu şehrin için çalışan, bu şehir için gayret gösteren herkesin bir abisi, kardeşi olarak kalmaya devam edecek. Ve inanıyorum ki bu görevlerde isimler, şahıslar gelip geçici olsa da, değişse de büyük ve güçlü Türkiye ideali doğrultusunda çalışmaya, gayret etmeye devam edeceğiz. Bugün bunun 5 yıllık bir sayfası kapanıyor. Önümüzde bir başka 5 yıllık sayfası açılıyor. O yüzden burada muhabbetle bir araya gelen sizlerin huzurunda Sayın Valimize tekraren